Sensizliğim kendime bir iş aradım. Baştan savup asabımı bozdular. Hatır şinas dostlarımı aradım. Sağ olsunlar müdür beye yazdılar. Müdür bey gerçekten yufka yürekliymiş. İşim inşaatta kazma kürekmiş. Bir sağlık raporu almam gerekmiş. Tam teşekküllü hastaneye yazdılar. Yağışlı gözümün hazan çağda, olur olmaz yerde başlar ağda. Sinir servisine giden kağıda, aklından zoru var diye yazdılar. Bir saat anlattım tek bir bu seni. Doktorlar efsane sandılar seni. Belki de alaya aldılar beni. Bana palavracı diye kızdılar. Bir ara sensizlik krizim tuttu. Bilmem ki o anda ne olup bitti. Hekimler heyete havale geçti. Acil vaka Bakırköy'e yazdılar. Bu çağda, bu sevda abes dediler. Cezası çelikten kafes dediler. Ben kime ne yaptım, ne istediler? Bana bu çukuru niye kazdılar? Burada ne sen varsın ne de bir iş var. Üç adım voltalık gidiş geliş var. En ayıp sözlerle kaplı dört duvar. Bunca küfrü kime niye yazdılar? Açmak için zahmet etme zarf açık. Hala bana zevki varsa birazcık. Mektubumu alır almaz yola çık. Gözyaşlarım bir acayip azdılar. Gözyaşlarım bir acayip azdılar.